Evet, değerli Art TV izleyenleri. Bugün bu pazar günü, tarihi de şuradan belirtelim. 13 Kasım 2022 Pazar günündeyiz. Benim bugün için zihnimde tasavvur ettiğim ve niyet ettiğim konular şunlardır. Şimdi bu Sovyetler Birliği'nin Venera projesiyle ilgili belgeselin çevrilmesi dün yarım kaldıydı. Önce onu bir tamamlamak isterim. Bu mühim bir projedir ve ben uzayla ilgili pek çok projeden burada bahsetmiş olmakla beraber bunun eksik kalmasını istemedim. Bunun haricinde başka bir konuya da girme niyetindeyim. Şimdi bu benim yayın yaptığım YouTube kanalının kullanıcılara mahsus sunduğu bazı sayısal veriler var. Şimdi mesela bu verilerde bir videonun kaç defa tıklandığı, yani izlenme sayısı, yapılan yorumlar, beğenme veya beğenmeme gibi çeşitli değerlendirmeler gibi şeyler var. Daha tafsilatlı ve istatistiki denilebilecek veri de var. Şimdi bunlar normal şartlarda şahsi veri olup kullanıcıya mahsus sayılardır. Ama ben sayılara öyle gizemli nitelikler atfetmesem bile onların saygıdeğer ve hakikatin bir veçesini betimleyebilecek potansiyel varlıklar olduğuna inanırım. Nitekim herhalde sayı ve ölçü mefhumu olmaksızın bilim ve düşünce pek mümkün olmazdı. Yani bildiğimiz anlamdaki fikirler ve bilimsel düşünceler mümkün olmazdı. Yani sayılara perestiş etmek, sayılara tapmak ayrı bir şeydir. O daha ekstrem bir uçtur o. Sayılara mistik anlamlar yüklenmesi, sayı mistisizmi felsefe tarihinde bilenler bilir.
bir hayli yaygın ve köklü bir yaklaşımdır. Sayıları felsefeyle beraber düşünmek, felsefi yorumlara dayanak kılmak çok eski ve köklü bir yaklaşımdır. Benim burada yapma niyetinde olduğum şey YouTube sisteminin istatistiki denebilecek kapsamdaki sayıları bana zaten veri olarak sunduğunu belirtelim. Şimdi ben o veriyi enformasyon haline getirmek istiyorum. Yani onları biraz aleni haline getirip insanlarla o veriyi paylaşıp onu enformasyona dönüştürmek istiyorum. Sonra da o enformasyonu bir adım daha ileriye taşıyıp oradan ne öğrenebilirim? Onu bilgi haline getirme ve yorumlama niyetindeyim. Şimdi önce şu ART TV'nin bu rakamlarının gözüktüğü sayfaları gösterelim. Şimdi burada tabii bilmiyorum gözüküyor mu? Maalesef şurada bir davetsiz misafir o sayıların görünmesini sansürledi. Şimdi onu kapatalım bir. Şimdi şunu biraz büyütelim de kolayca gözüksün. Şimdi bu sayfada ne anlatıyor? YouTube'un bana verdiği bir imkanda kullanıcı olarak hiçbir ücretli ödemeden böyle bir imkanı veriyor. Şimdi çeşitli yüklediğim videoların her biri hakkında şuradaki sütunda izlenme sayısını yazıyor. Dolayısıyla izlenme sayısı demek muhtemelen şu oluyor. O video kaç, kaç defa tıklandı. Tabii her tıklanan videonun başından sonuna kadar izlendiğini varsayamayız. Tıklanma sayısı belki demek lazım ona. Ya, tıklama sayısı. Şimdi bir defa ben buradan Bir videonun niteliği, içeriği, konusu ile tıklanma sayısı arasında farazi ve zihni ve puslu bir nedensellik kurabiliyorum. Şimdi öncelikle metodumu söyleyeyim bu düşünüşte. Şimdi mesela bu aralar hangi konuyla ilgili video yükledim? Venera projesi hakkında birkaç bölüm olarak çektim onu. Hepsi tam bitmedi ama bittiği kadarıyla birkaç bölüm tuttu. Şimdi mesela ben şuradan okuyorum. Şimdi Venera projesi hakkında 3 adını verdiğim kaydın izlenme sayısı 2. 2 kişi izlemiş. Venera projesi hakkında 2 adlı kaydı yine 2 kişi izlemiş. Venera'daki estetik telakki adını verdiğim birazcık felsefi bir içerikli videoyu 4 kişi izlemiş. Venera projesi hakkında 1 adını verdiğim videoyu 7 kişi izlemiş. Bakın bunlar çok yeni aslında. Mesela yüklenme tarihlerine göre de sıralanmış bu. 12 Kasım'da yüklenmiş bunlar. Yani dün yüklenmiş. Venera projesi hakkında adlı video 4 defa tıklanmış. Şimdi ondan bir evvelki video, bu hiç alakasız bir konu Venera ile Cemal Paşa hakkında. Şimdi Cemal Paşa hakkındaki videom 10 Kasım 2022'de yüklenmiş. Tıklanma sayısına baktım. 124 kişi. Şimdi ben bunu gördüğümde bu beni düşündürdü. Niçin? Venera projesi hakkında çok sofistike, çok ileri insanlık aşamalarından birini temsil eden mahiyetteki çok daha nitelikli diyebileceğim videolar bu ölçüde az tıklanmış. Tıklanma sayıları puslu olarak düşünüyorum. 10 tıktan azdır. Diyelim ki menzili bunun 0 ila 10 arasında bir sayıdır bu kümenin. Fakat Cemal Paşa hakkındaki videonun 124 tık aldığını burada görüyorum. Şimdi bu bende ister istemez bir kıyası zihnimde uyandırdı. Şimdi bir kümedeki videoların tıklanma sayısını bir matematiksel menzilde tarif edersem puslu bir mantıkla ve puslu bir menzilde takriben 0 ila 10 arasında. Halbuki Cemal Paşa hakkındaki videonun Bir elemanlı küme olduğunu ben düşünürsem diyorum ki bunun tıklanma menzili çok daha farklı bir kategoride, 100'den fazla bu tıklanması, 124. Diyelim ki 100 ile 200 arasındaki bir menzilde. Şimdi tabii belki de bu kıyas tam doğru olmayabilir. Çünkü yüklenme tarihleri itibariyle bir eşitlik söz konusu değil burada. Şimdi bu 10 Kasım 2022'de yüklenmiş. Diğerleri üzerinden bir gün dahi geçmemiş. Şimdi ama acaba bu niceliksel farkı oluşturan husus sürelerin farkı mıdır? Yoksa daha niteliksel bir şey midir? Yani içerik itibariyle biri daha geniş bir gruba hitap etmiştir ve diğer küme nispeten dar bir zümreye hitap etmiştir. Bakınız mesela niçin böyle oluyor? Şimdi bunu düşündüm ben ve kendi sorumu yine kendim cevaplayarak bir yorumda bulunmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle burada ne yaptık? Şahsi bir veriyi enformasyon haline getirip aleni hale getirdik ve ben bunu kendi kanalımda paylaştım. İkinci olarak bu enformasyonu biraz daha ileriye götürüp buradan bu niçin böyle oluyor diye bir uyduruk da denilebilecek bir araştırma sorusu sordum kendime. Bir research question formüle ettim. Şimdi bir araştırma sorusunu bu şekilde ortaya korken henüz yanıtlama teşebbüsünde bulunmuyorum. Ama belki de ben bunu düşünürken bu küçük düşünüşe dahil ettiğim örneklemin şumulu itibariyle yeterince geniş olmadığını da düşünebiliriz. Belki de
Korkuyorum.
bu kadar dar bir örneklem ile belki de hüküm vermekten imtina etmemiz icap edebilir.
Lütfen kızar mısın? Olur tabii, sizi rahatsız ediyorsam
Dolayısıyla ben acul bir hüküm vermeyip örneklemimi biraz daha genişletmeyi düşünebilirim. Şimdi mesela bu
Biraz yavaş sesle.
girizgahtan sonra birazcık daha düşünüşümüzü derinleştirelim.